Çiftçi ve üreticilerimiz için Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarım bülteni ile karşınızdayız. Hoş geldiniz efendim. Tarımdaki gelişmeleri aktaracağız. Şimdi haberler. İlimiz ihracat rakamları açıklandı. Isparta'nın iki bin yirmi üç yılı Ekim ayı ihracatı otuz iki milyon sekiz yüz elli yedi bin dolar olarak gerçekleşti. İhracat rakamlarını Kanal otuz iki Haber'e değerlendiren Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, firmalarımız ve yatırımcılarımız için yeni çalışmalar uygulayacağız dedi. Ekim ayı ihracat rakamları açıklandı. Isparta'nın ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre arttı. Isparta'da bir otuz bir Ekim tarihleri arasında otuz iki milyon sekiz yüz elli yedi bin dolar değerinde ihracat yapıldığını ve en fazla ihracatın Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirildiğini söyleyen Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, en fazla ihracatın madencilik sektöründen yapıldığını söyledi.
Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından hazırlanan Ekim ayı ihracat verilerimiz belli oldu. Isparta olarak Ekim ayı içerisinde otuz iki milyon sekiz yüz elli yedi bin dolar değerinde ihracat gerçekleştirdik. Ocak-Ekim dönemindeki toplam ihracat rakamımız üç yüz yetmiş üç milyon yüz on bir bin dolar seviyesine erişti. Ekim ayının ihracat şampiyonu yedi milyon altı yüz altmış bir bin dolar ihracat payıyla madencilik ürünleri oldu. En fazla ihracat yaptığımız diğer sektörlere bakacak olursak, meyve sebze mamullerinde beş milyon elli üç bin dolar, yaş meyve sebzede üç milyon dokuz yüz yetmiş iki bin dolar, kimyevi maddeler ve mamullerinde üç milyon beş yüz elli altı bin dolar, mobilya, kağıt ve orman ürünlerinde üç milyon altmış dört bin dolar, çimento, cam, seramik ve toprak ürünlerinde bir milyon yedi yüz altmış yedi bin dolar, iklimlendirme sanayinde ise bir milyon altı yüz on dokuz bin dolar, halı sektöründe bir milyon beş yüz otuz bir bin dolar ihracat gerçekleştirdik. Ekim ayında en fazla ihracatı Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirdik. Buradaki ihracat payımız dört milyon yedi yüz kırk bir bin dolar oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin sırasıyla üç milyon dokuz yüz yirmi bir bin dolarla Çin, iki milyon dokuz yüz altmış üç bin dolarla Avusturya, iki milyon yüz kırk altı bin dolarla Fransa, bir milyon sekiz yüz doksan iki bin dolarla Hindistan takip etti. Avusturya uzun bir süre sonra en fazla ihracat yaptığımız ilk beş ülke arasında yer aldı.
Toplamda on beş milyon altı yüz altmış üç bin dolar ihracat gerçekleştirdik. Geçen yıl aynı dönemde on altı milyon dolar ihracat yapmıştık.
on aylık dönemde ise Isparta'dan en fazla ihracatın doksan üç milyon sekiz yüz bir bin dolarla yaş sebze ve meyve sektöründen yapıldığını ifade eden Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Çelik, ilimizin on aylık ihracatında en büyük paya sahip ülkelerin başında Amerika Birleşik Devletleri ile Almanya'nın geldiğini belirtti.
Ocak-Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında en fazla ihracat gerçekleştirdiğimiz ilk beş sektör ise şöyle sıralandı. Yaş meyve ve sebze ihracatımız doksan üç milyon sekiz yüz bir bin dolar. Madencilik ürünleri altmış dört milyon altı yüz doksan üç bin dolar. Çimento, cam, seramik ve toprak ürünleri kırk üç milyon üç yüz altmış dokuz bin dolar. Kimyevi maddeler ve mamulleri otuz dört milyon sekiz yüz yetmiş altı bin dolar. Mobilya, kağıt ve orman ürünlerinde ise yirmi yedi milyon yedi yüz on dört bin dolar olarak ihracat gerçekleştirmiş olduk. Bu beş sektörde toplam ihracat payımız iki yüz altmış dört milyon dört yüz elli beş bin dolara erişti. Geçen yıl aynı dönemde gerçekleşen ihracat rakamımız ise iki yüz kırk iki milyon dolardı. Ocak-Ekim döneminde ise ilk beş ülke şöyle sıralanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne elli üç milyon yüz otuz bir bin dolar, Almanya'ya kırk dört milyon dokuz yüz otuz sekiz bin dolar, Çin'e otuz milyon kırk bir bin dolar, Hindistan'a yirmi dokuz milyon dört yüz altmış üç bin dolar, Fransa'ya ise yirmi iki milyon dolar seviyesinde ihracat gerçekleştirdik.
Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Çelik, yatırımcıları daha fazla üretime, istihdama ve ihracata yönlendirmek için yeni çalışmalar uygulayacaklarını kaydetti.
Genel anlamda ihracat verilerimizi değerlendirecek olursak, geçen yılın rakamlarıyla aynı seviyedeyiz. Bu konuda kendimizi başarısız olarak görmüyoruz. Çünkü bu yıl atlattığımız onca badireler var. Ülkemizi derinden sarsan depremler, savaşlar, yaşanan yüksek enflasyon, artan üretim maliyetleri ve bununla birlikte finansa erişim konusunda yaşanan sıkıntılar, bu yüzden üretimde kilitlenme söz konusu oldu. Son dönemde uygulanan ekonomi politikalarıyla birlikte piyasaya güven verme çabasının olduğunu görüyoruz. Bu çalışmaları destekliyoruz. Ülkemizin üretim, yatırım, istihdam ve ihracat gücünü artırmak amacıyla orta ve uzun vadede yatırım yapmak isteyen yatırımcılara bir yol haritası çizilmelidir.
Enerjiden ham maddeye, üretimden istihdama birçok alanda işletmelerin maliyeti günden güne artmaktadır. İş dünyası üzerindeki parasal sıkılaşma politikası esnetilmeli, finansmana erişim konusunda iyileştirici adımlar atılmalıdır. Yatırımcılarımızı daha fazla üretime, istihdama ve ihracata yönlendirmek için finans dünyasına büyük görevler düşüyor.
Sevgili izleyiciler, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu iki bin on yedi yılında başlayan İPARD iki programıyla Isparta'nın tarımına önemli katkılar sağladı. Evet, özellikle meyve sebze depolama ve paketlemede Isparta hibe destekleri aldı. T K D K Isparta İl Koordinatörü Profesör Doktor Süleyman Gülcü, atmosfer kontrollü soğuk hava deposunda kapasitesinde Isparta ilk sırada dedi. Isparta'da tarım ve hayvancılığın geliştirilmesine önemli katkılar sağlayan Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, İPARD iki programının on üçüncü başvuru dönemi yatırımcılara yeni fırsatlar sunuyor. Isparta bu alanda T K D K'dan en iyi yararlanan illerin başında geliyor. Özellikle de yaş sebze ve meyvenin depolanması, paketlenmesinde Isparta sağlanan hibe desteklerle önemli bir mesafe kat etti. Meyve sebze depolama ve paketlemede Isparta'nın en fazla hibe desteği alan il olduğuna dikkat çeken Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Isparta İl Koordinatörü Profesör Doktor Süleyman Gülcü, atmosfer kontrollü soğuk hava deposunda da Isparta ilk sırada. Bunda T K D K hibe desteklerinin çok ciddi katkıları oldu diye konuştu.
Tabii şu ana kadar bizim e, T K D K Isparta İl Koordinatörlüğü e, kırk iki il içerisinde meyve sebze depolama, paketleme, e, meyve işleme, meyve kurutma sektörlerinde Türkiye'de en fazla hibe ödeyen il oldu. E, Isparta ayrıca Türkiye'nin meyve deposu biliyorsunuz. E, meyve depolama kapasitesi en yüksek olan il de e, yine Isparta. Bu yönde tabii T K D K'nın e, hibe destekleriyle e, atmosfer kontrollü, e, son derece teknolojik altyapıya sahip, e, e, gelişmiş e, bir paketleme ünitelerinin olduğu e, meyve sebze işleme sektörünün gerçekten e, ihracat noktasında özellikle e, her ülkenin istediği özelliklere sahip meyveleri tasnifleyebilecek, paketleyebilecek e, bir altyapıya kavuşturulmasında T K D K hibe desteklerinin çok ciddi katkıları oldu. Bu anlamda ihracatın gelişmesi, ihracat rakamlarının yükselmesi noktasında bu kurulan tesislerin e, önemli katkılarının olduğunu düşünüyorum ben.
O da bizi ayrıca gururlandırıyor tabii.
iki bin on yedi yılında başlayan İPARD iki hibe desteği programıyla da Isparta'da iki yüz kırk beş milyon lira hibe desteği ödeyen Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu iki bin kişinin istihdam edilmesini sağladı.
İPARD iki programının sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. Çıkmış olduğumuz bu on üçüncü çağrının son çağrı olacağını düşünüyoruz. İPARD iki programı kapsamında iki bin on yedi yılından bu yana Isparta'da iki yüz kırk beş milyon lira hibe desteği ödedik T K D K olarak. Ee, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi iki yılında yetmiş iki milyon liralık bir hibe ödemesi yaptık. iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar da bu, bu yıl sonuna kadar da otuz bir Aralık'a kadar da yaklaşık altmış beş yetmiş milyon lira civarında bir hibe ödemesi gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Şu ana kadar ödediğimiz hibe miktarı devam eden projelerde otuz üç milyon lira. Projelerimizi zaten uzmanlarımız yerinde, bizzat ben kendim yerinde gidip kontrol ediyoruz. İnşallah çok modern, çok teknolojik altyapıya sahip Avrupa Birliği standartlarında güzel işletmeler Isparta'ya kazandırdık. Yaklaşık iki bine yakın kişi de yeni istihdam sağlanmış oldu iki bin kişi için. Üretim hızlı bir şekilde devam ediyor.
Tarımdaki gelişmeleri aktarmış olduk. Şimdi de bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam ediyoruz.
Türkiye'de toptancı yerlerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. Isparta Ticaret Borsası'nda elmanın kilosu yirmi lira ile yirmi üç lira arasında. Golden elmanın kilosu yirmi iki lira ile yirmi beş lira arasında. Granny Smith elmanın kilosu yirmi beş lira ile otuz beş lira arasında işlem gördü. İstanbul Toptancı yerinde portakalın kilosu yirmi beş lira ile otuz lira arasında. Domatesin kilosu yirmi lira ile otuz lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı yerinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa portakalın kilosu on iki lira ile yirmi beş lira arasında. Domatesin kilosu yirmi beş lira ile yirmi yedi lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı yerinde ise Washington portakalın kilosu yirmi iki lira ile yirmi sekiz lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı yerinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Valencia portakalın kilosu yirmi lira ile otuz lira arasında, domatesin kilosu on lira ile on beş lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz yirmi beş lira ile iki yüz kırk sekiz lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu iki yüz yirmi beş lira ile iki yüz otuz beş lira arasında işlem gördü. Ankara Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz yirmi dokuz lira ile iki yüz otuz iki lira arasında işlem gördü. Bursa Ticaret Borsası'nda karkas kuzu etinin kilosu iki yüz yirmi sekiz nokta elli iki liradan işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda üçüncü derece ekmeklik Anadolu kırmızı sert buğdayın kilosu yedi nokta sıfır elli bir liradan işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece ekmeklik Anadolu kırmızı sert buğdayın kilosu sekiz nokta yedi yüz yirmi lira ile dokuz nokta yirmi iki lira arasında.
İkinci derece beyaz arpanın kilosu altı nokta yüz otuz lira ile altı nokta üç yüz on beş lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ekmeklik Anadolu kırmızı sert buğdayın kilosu yedi nokta dört yüz bir lira ile dokuz nokta beş yüz yetmiş dört lira arasında. Ekmeklik beyaz sert buğdayın kilosu sekiz nokta sekiz yüz yetmiş üç lira ile on nokta dokuz yüz on bir lira arasında. Arpanın kilosu altı nokta sıfır doksan sekiz lira ile altı nokta yüz kırk beş lira arasında işlem gördü.
Evet efendim, bugün de tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri sizlerle paylaşmış olduk. Yarın yine aynı saatlerde bu ekranlarda tekrar birlikte olalım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.
Gül suyu, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül suyu öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül suyunu diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Isparta Gül Suyu, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent Kurumu tarafından iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz doksan dokuz tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta Gül Suyu'nun gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül suyu doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta Gül Suyu için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.